Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ilginç bir cihaz aldım. O cihazla ilgili bir esasında ben de ilk kurulumunu yapıyorum. Onunla ilgili bir video paylaşayım istedim. Var aslında gayet detaylı, net videoları var. Ancak bu Land Rover'daki pivipro sisteminde çalışıp çalışmadığını tabii bilmiyordum. Ama şeye bakınca zaten kılavuzuna bakınca araçta CarPlay desteği olması yeterli diyor. Her ne kadar Android Box da olsa bu kutu bir CarPlay desteği istiyor sizin aracınızda. Şu anda şöyle göstereyim. Şöyle bir kutusu var. Bakalım hemen. T-Box diye geçen bir arkadaş. Bakalım şöyle. Evet, böyle bir şey. T-box Plus. Nasıl bir şey derseniz eğer işte boyutları da böyle. Yani yanına işte bir mesela şöyle şeker kutusu getireyim. Yani şeker kutusundan ufak. Üzerinde USB-C girişi var. Bir SD kart girişi var. Bir de şu sol tarafta beyaz gördüğünüz yerde de SIM kart girişi var. Bir tane SIM kart taktım oraya. Update'i gördü derhal ve işte update yapmaya başladı. İlk açıldığı zaman işte CarPlay cihazı algılandı. Bağlanmak istiyor musun gibi bir şey söylüyor. Bağlan diyorsun ve işte ekran kalibrasyonu yapacağım diyor. Küçük bir ekran da açılıyor önce. Daha sonra sizin ekranınıza uyacak şekilde anladığım kadarıyla kalibrasyonu yapıyor. Aracımız Defender 2022 model. 90 Hardtop Commercial biliyorsunuz. Ve gayet güzel şekilde çalışıyor görünüyor. Kenarda kendi aracın menülerini açık tutmuş dikkat ediyorsanız. İşte home butonumuz aktif. Yine CarPlay butonumuz aktif. Bu arada kendi cep telefonum bağlıyken de sisteme bu CarPlay'e bağlanmama da izin verdi. Gördüğünüz gibi işte 4G'yi falan algılamış durumda. Oldukça yetenekli bir cihaz aslında. Yani isterseniz cep telefonunu bunun üstünden de bağlayabiliyorsunuz multimedya sistemine. Özellik yani niye olmasın, yapılabilir neticede. Android 13 kullanıyor gördüğüm kadarıyla. Güzel kısmı şu. Eğer benim gibi bir Android kullanıcısıysanız veya işte Google hesaplarınız falan varsa zaten Apple kullanıyor dahi olsanız o hesaplarınızı yine bu sisteme girmek kaydıyla işte YouTube'unuzu yine işte ne bileyim Netflix'inizi varsa diğer yine uygulamalarınızı yine yapılandırarak dilerseniz bu kutu üstünden izleyebilirsiniz. Kullanabilirsiniz. En azından söylenen bu. Ve araç hareket ederken de kullanabileceğiniz söyleniyor. Bilmiyorum, bakacağız hepsine. Biraz kurcalayayım. Yeteneklerini öğrendikçe videoyu eklerim. Videoyu şekillendiririm. Bir süredir upgrade yapıyor. Çok küçük bir dosya indirdi yanılmıyorsam.
İndirdiği dosyanın boyutu çok büyük olmamalı ki çok hızlı bitti indirme süreci ama upgrade süreci bir süredir devam ediyor. İzlediğim videolarda yaklaşık bir 15 dakika gibi bir süre aldığını görmüştüm. Belki biraz daha uzun sürebilir, belki biraz daha kısa sürebilir, bilmiyorum. Yalnız uyarlamayı beğendim. Yani aracın menülerini görebiliyor olmamız, işte aracın ayarlarına gidebiliyor olmamız, yine home tuşuna basarak gidebiliyor olmamız güzel gibi görünüyor. Şimdi tabii sistem update yaptığı için, yani software'i güncellediği için ulaşmak istemiyorum ama bu arada indirdikten sonra istersen şimdi yap, istersen sonra yap gibi seçenekler de sunuyor. Dili İngilizce, bilmiyorum Türkçe desteği var mı? Ona da bakacağım. Benim için sorun değil. Yine birçoğunuz için sorun değildir muhtemelen. Ama Türkçe desteği varsa tabii öyle kullanmak daha hoş olabilir. Bilmiyorum. Bakacağız. Yani update devam ederken gördüğüm kadarıyla kullanmanıza da izin veriyor. Yani bir şeye dokunmuyor. Şu ilginç. Ekrana bir kere dokununca böyle bir kısa yol için beyaz bir şey çıkıyor. Düğme çıkıyor. Şöyle bir daha tıklayayım. Beyaz düğmeye bastığınız zaman sanırım yine bir takım kısa yollar geliyor. Burada çeşitli herhalde görsellere ulaşabiliyoruz. Yine arabanın kendi menüsüne falan dönebiliyoruz galiba. Bakalım, biraz daha sabredeyim. Kurcalamadan çok. <laughs> Sonucunu görürüz. Evet, upgrade işi bitti gibi görünüyor. Bakalım. Herhalde bir yeniden başlatma ardından devam edecektir. Gördüğünüz gibi şu anki herhalde geçtiği versiyon neymiş? 19 Ekim 2023 versiyonu. Evet, böyle bir uyarı geldi. Sistem upgrade tamamlandı diyor. Reboot edersen, yeniden başlatırsan tamamlanacak dedi. Bakalım. Şimdi yeniden başlattık cihazı. Böyle güzel desenli bir şekli var. Tabii bunu bir yere sıkıştırmamız lazım. Bakalım nereye koyacağız. Ama güzel olacak yani. Bundan sonra telefonu kullanmam gerekmeyecek diye düşünüyorum. Şimdi peki Pivi Pro'da herhangi bir şey yapmam gerekiyor mu? Evet, yani ben bir yere basmadan zaten otomatik olarak başlattı kendisini. Şu anda bakalım reboot süreci ne kadar sürecek. Bekliyoruz. Evet, yeniden başladıktan sonra böyle Android Auto gibi, CarPlay gibi böyle bir menüde açtı kendisini. İstersek tabii ki yine buna basıp Ayarlar menüsüne gidebiliriz veya işte burada yine bir takım ayarları yapabiliriz. Upgrade başarılı oldu. Teşekkür ediyor. Vallahi ben de beğendim. Yani bir cihazın kendisini sıkıntısız bir şekilde over the air update ile update edebiliyor olması önemli bir başarı. Tabii bunu yıllardır cep telefonlarında görüyoruz ama böyle bir kutucuğunda böyle bir şey yapıyor olması gayet güzel. Biraz kurcalayayım, içeriğini ayarlayayım. Ardından yapılabilenlere bakacağız beraber. Evet, şimdi bazı şeyleri ayarladım. Ama tabii bir Land Rover sahibi olarak saçmalıkların olmamasını beklememek lazım. Bir şekilde ses sistemi tamamen uçtu gitti. Şu anda herhangi bir ses duymuyorum araçtan. FM'den falan da ses gelmiyor bu arada. Yani radyo veya işte CarPlay <laughs> veya başka bir şeyden şu an ses yok. Muhtemelen bu Pivi Pro'nun bir reboot edilmesi lazım. Yeniden başlatılması lazım. Aracı kilitleyip bir süre bekleyeceğim. Ondan sonra yeniden deneyeceğim. Ama bu arada tabii birçok ayarlamayı yaptım. Carlinkit açısından baktığınız zaman esasında birçok ayarlama yapılmış durumda. Mesela örnek vermek gerekirse bu zaman ayarı 24 saat olarak gelmiyor. Öncelikle onu yaptım şu bölümden. Onun haricinde yine şöyle bakayım. Dil seçenekleri içerisinde İngilizce var. Yani birçok dil var ama Türkçe yok. O da aklınızda olsun. Ben Vodafone kullanıyorum bu kutunun içerisinde. Tüm ayarları otomatik geldi. Yani herhangi bir işte erişim noktası falan ayarı yapmam gerekmedi. Onun haricinde uygulama bölümünden, Application Info bölümünden işte çeşitli uygulamalarla alakalı bilgiler girebiliyorsunuz. Uygulamaları buradan çağırabiliyorsunuz. Bu anladığım kadarıyla bizim şu anda yüklü uygulamaları falan da gösteriyor. Mesela Netflix'i, Spotify'ı falan ayarladım. Google hesabımı girdim. Google hesabını girdikten sonra da haritalar mesela otomatik olarak senkronize oldu. Yine baktığınız zaman işte SMS'ler düşüyor mesela. Normal telefona gelir gibi okuyabiliyorsunuz. Gayet güzel. İşte tüm favori noktalarım falan geldi. Yine baktığınız zaman işte Spotify'a girebiliyorum. Burada bütün listelerimi falan görebiliyorum. O tarafta bir sıkıntı yok. Yine eğer şuradan geri gel dersek, pardon, tüm uygulamaları göster dersek, telefon çalışıyor bu arada. Yani şu phone bölümü normal bu cihazın içerisine taktığınız sim kart üzerinden arama yapmaya yarıyor. Yine mesajlar, size gelen <laughs> mesajları görmenize yarıyor. BT Phone diye bir bölüm var. O da eğer cep telefonunuzu ekstra olarak bu Android Box'a bağlarsanız onun üzerinden arama yapmanızı sağlıyor. AutoKit diye bir şey var. Bunun üstünden tekrar ekstra böyle Android Auto falan bağlamak isterseniz ki bence fantezi, gerek yok. Oraya gitmenize yarıyor. Play Store aynen var. Play Store'dan uygulama falan indirme şansımız var. İşte Netflix dediğim gibi çalışıyor tıkır tıkır.
Şöyle göstereyim. Valla videolar falan da açıyor, oynatıyor. Sıkıntı yok. Şu an sıkıntım <laughs> benim bu Pivi Pro'dan kaynaklanan şey. Ses şu an yok. <laughs> Nasıl yapacağız bakalım. Onu da çözeceğiz. YouTube falan yine çalışıyor. Bu da normal Google hesabından aldı zaten. Hop, çıkalım hemen. Telif falan deyip duruyorlar. Bilmiyorum acaba telifle alakalı bir şeyler oluyor mudur? Onu da göreceğiz. Spotify'ın çalıştığını gösterdim galiba. Netflix çalışıyor dedim. YouTube çalışıyor. Yine kontakları Google üzerinde eğer tutuyorsanız onlar senkronize olmuş durumda. Onlar geliyor. İşte update'leri kontrol edebildiğiniz yer. Yine o bölüm çalışıyor. Gayet güzel. Vallahi çok hoşuma gitti. Bu uygulamaları da bildiğim kadarıyla sıralayabiliyoruz. Yani istediğimiz gibi, istediğimiz sıraya koyabiliyoruz diye düşünüyorum. Niye mesela burada yeniden böyle aynı uygulamalar farklı bir sayfada daha görünüyor bilmiyorum. Biraz kurcalayacağız. Onları göreceğiz. Şöyle basılı tutunca bir şey oluyor mu? Hayır. Şöyle herhangi bir uygulamaya basılı tutunca ha evet. Yer değiştirme işi öyle çalışıyor demek ki. Vallahi hareket halinde böyle işte yanınızdaki kişinin de sıkılmaması için veya kendiniz ne bileyim bir maçı takip etmek istiyorsunuz. Onun için falan güzel olabilir. Bir yere gittiniz, birini bekliyorsunuz şu an benim yaptığım gibi. Böyle bir senaryoda gayet işe yarar diye düşünüyorum. Şu ekran da güzel olmuş. Yani burada dilediğiniz koordinatı falan seçip alıp ups, araba kapatmak istiyor Pivi Pro'yu. Vallahi tıkır tıkır çalışıyor. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bakalım esas tabii şimdi bizim dev ekranlı makine gelince neler olacak. Vallahi fena değil. Güzel bir oyuncak. Yani verdiğimiz paraya değer mi bilmiyorum. Yani böyle eğer işte e-mail kaydı olsun, cep telefonunu tekrar bağlamakla falan uğraşmayayım. Arabamda böyle bir şeyi kullanırım ben. Arabanın ekranı da telefondan daha büyük. Onu da kullanabilirim, güzel olur falan gibi düşünceleriniz varsa, bekleme durumunuz oluyorsa aracın içerisinde. Özellikle elektrikli araçlarda muhtemelen çok işe yarayacaktır. Yani bu cep telefonu ekranından ziyade daha büyük bir ekranda izlemek istiyorsanız işte bekleme esnasında videolarınız vesaire güzel olabilir. Oyun falan da yükleniyor gördüğüm kadarıyla. Neticede bu bir Android box, yani üzerinde her şeyi yapabiliriz diye düşünüyorum. O açıdan da güzel, hoşuma gitti. Vallahi fena bir alışveriş yapmadım gibi görünüyor. Bu arada yani gayet hızlı, dokunmatik geri bildirimleri de gayet güzel. Hızlı çalışıyor. Bilmiyorum, ilk izlenimim. Ya az önce açtım cihazı zaten, bağladım ve birkaç ayarını yaptım. İlk izlenimim güzel ama tabii Pivi Pro ile alakalı bir takım sıkıntılar yaratacak herhalde, öyle görünüyor. Özellikle ses sistemi şu an niye devre dışı kaldı bilmiyorum. O da düzelir mi bilmiyorum. Hemen videonun sonuna eklerim düzelip düzelmediğini. Umarım düzelecektir. Evet, ses sistemi arabayı yeniden başlatınca düzeldi. Arabayı yeniden başlatmayı da biliyor musunuz?
Bakın şu an bir şeyler dönüyor orada. Sesler falan. Şu an YouTube'dan geliyor bu. Hemen şöyle hop, YouTube'da bir tane şöyle. Takılıyorlar bayağı bu mevzulara ya. Bilmiyorum nedir abicim yani şurada çektiğin videoyu birisi görse ne olur, görmese ne olur. Ben yayınlasam ne olur, yayınlamasam ne olur. Yani saçma sapan şey. Bakayım ses gitti mi? Yok, ses hala var. Güzel. Bakayım şurada. Mesela kendi videomu açabiliyor muyum? Bir ona bakayım. Evet. Şöyle bakalım. Hop. Evet. Kendi videomu açtım. Bakayım.
Hayatını kaybedenlere de Allah'tan rahmet diliyorum.
O göbek ne Cem Efendi ya.
Umarım böyle.
Evet. Benim bu Defender'la ilgili çektiğim tabii bir sürü video var. Şöyle göstereyim. Tıkır tıkır çalışıyor. Tam şeyi söylüyordum. Onu tekrar söyleyeyim. Ya bazen bu arabada maalesef şey oluyor yani bazı sistemler kafayı yiyebiliyor, çalışmayabiliyor. Yapacağınız şey çok basit. Arabanın içindeyken yani dışarı çıkmanıza gerek yok. Anahtarla aracı kilitleyin. Bir veda etsin sistemler, kapansın. Ondan sonra yine anahtarla açın. Düzelmiş olması lazım. Özellikle pivipro ile alakalı benim gördüğüm böyle bazen saçmalayabiliyor. Bu şekilde çözebiliyorsunuz. Hop, güzel. Yani tam ekranda bu şekilde çalışıyor. Vallahi YouTube işini çözdüğümüz güzel oldu. Şöyle bir geri geleyim. Bakayım. Bir yandan devam ediyor bu arada arkada. Siz browse ederken yani farklı videolara bakarken dilerseniz şey de yapabilirsiniz yani. Devamına da bakabilirsiniz. Bakayım. Bizim vloglar. Güzel. Evet, bakalım. Böyle. Mevzu bu. Netflix'i de ayarladım demiştim. Onu da gösterdim değil mi? Ses falan var mıydı? Bakalım. Bir ses sıkıntımız vardı. Ama herhalde bakayım şöyle. Gördüğünüz gibi ses sıkıntısı falan yok. Evet, sanırım bir reboot etmek mevzuyu çözdü. Uygulamadan çıkalım şöyle. Şu ne işe yarıyor? Açılmış hafızada yer kaplayan uygulamalar varsa onları kapatabiliyorsun. Kapat hepsini. Heh, güzel, süper. Kapandı. Vallahi güzel. Çok hoşuma gitti. Tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi bu tip şey varsa ya ben cep telefonundan izlerim zaten. Sorun yok. Bir tane de tutucu alırım. O tutucu üzerinden telefonumu takarım ve izlerim diyorsanız eğer. Ayrı bir şey tabii ama bilmiyorum, ben böyle şeyleri seviyorum.
Ve hoşuma da gitti uygulaması. Bir minik hatayla karşılaştım. Sizde de yine böyle Defender veya pivipro kullanan bir araç varsa karşılaşırsanız eğer söylediğim gibi ses kesilmesi durumu söz konusu olursa söylediğim şekilde çözebilirsiniz diyeyim. Teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.